Nasıl dört?
Tümay, Kadir, Efe, Ahmet.
Dur.
Post aldık.
Oğlum adamlara söyleyin, yayındayız şu an diye söyleyin adamlara.
Söyledik.
Niye öyle? Ne atıyorlar şu an?
Geldim abi, izlemeye devam.
Kadir'i selamlıyoruz. Kadir'i selamlıyoruz.
Kadir'i sanmıyorlar onlar.
Yoksun değil bu. Kadir'inki tek parantez bu.
Yamuk pipo olan mı?
Aynen. Yarak parantez. Kadir bak bu. Gel Kadir.
Ya, yamuk
O da geliyor, o da benim diyor. <laughs> Ya sizin belanızı sikeyim ya.
Yamuk yarak parantez.
O da geliyor benim diyor, yamuk olan diyor. Bu ne oğlum, siz ne biçim bir adamlarsınız ya? Efes gel lan şuraya.
Geç geç.
Oğlum dur, soluklanayım bayılacağım dedi. Bak direkt göbekle girdim ya kadraja amına. Lan oğlum Kemal soruyor seni Kemal.
Bu yayın geçmişi silinir.
Ya arabayı bunlar mı kullanmış Allah rızası için ya?
Kadir kullandı.
Bak şurada ay, ay.
Ya Kadir geldi, bunlar niye bayılıyor?
Merhaba. Ne yapıyorsun abi? Hoş geldiniz.
Aha. Bak bak.
Efes'im yayındasın, hoş geldin.
Lan abim burada, abim selam ver.
Eyvallah. El öpenlerin bol olsun nefes suya.
Kemal abi seni de öpeyim mi? iPad çok pahalı ama
Gel gel gel. Gel bakalım.
Kadir ben seni niye öpüyorum amına koyayım?
Ahmet.
Kemal abi elime istirahat alsın, kolay gitsin.
Şş, dur lan bir dur Efes, bir gel bakayım bir.
Abi erik götümü
Efes geç şuraya otur kalk.
Şuraya bir otur bakalım ya şuraya. Nereden geliyorsun sen?
Efes sana diyor.
Nereye bakmam lazım? Şuraya bakacağım.
Tamam.
Ha, bu mu? Evet. Merhaba.
Nereden geliyorsun sen?
İzmir'deyim. Ahmet'le günübirlik buluştuk. Sonra e, Sıçan abi aradı. Buraya İstanbul'a aldı bizi.
İstanbul'a alsın. Ahmet nerede? Ahmet de gel. Ahmet gel.
Ahmet gel lan gel.
Erik buraya gel.
Erik, Erik sal çocuğu
Ya Ahmet Erik'ten korkuyor, korkuyor. Erik de Ahmet'i salmıyor.
Ne?
Erik sal bir çocuğu bir görelim ya. Oğlum sen ne vücut mü? Ahmet sen ne yakışıklı adamsın lan böyle.
En yakışıklı adamsın lan ya. Ne diyorsun?
<laughs>
Oğlum diyeceğim bu mal kilo almış hali bu.
Oğlum şöyle bir dön bakayım, bir daha gel bakayım. Eğil böyle bir daha oradan gelirken.
Bana-
Lan Ahmet!
Ya, hayır,
Lan yayındayım. Ana.
Ön dedi amına koyayım.
Kemal abi biz kaçıyoruz.
Geç otur otur gel. Gel buraya otur.
Baba ben de gidiyorum hadi. Hadi gideyim.
Abi.
Hadi siktir oğlum gidelim hepimiz hadi.
Bak bak Ver ekrana, beni bir ver ekrana.
Ne?
Ekrana ver beni.
Verdim, ekrandasın.
Ya siktir git ya.
Salak alakasız bir yere dokundum. Bize de dokunamadın. Senin ben kafan.